Aşağıda klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Birinci adım girilen sayıyı oku. İkinci adım sayının karekökünü al. Üçüncü adım sonuç tam sayı ise beşinci adıma git. Değilse dördüncü adımdan devam et. Dördüncü adım ne? Sonucu birler basamağına yuvarla ve ikinci adımdan devam et. Beşinci adım sonucu ekrana yaz. Bu programa klavyeden iki yüz yirmi altı sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaçtır? Şimdi sayının karekökü alınıyormuş. Sonuç tam sayı ise beşinci adıma gidip sonucu ekrana yazıyormuşuz. Eğer sayı tam kare bir sayı olursa, mesela yirmi beş olursa karekökü alındığında sonuç beş olacağı için ve bir tam sayı olduğu için sonuç ekrana yazılır. Yani bulacağımız sonuç bu olur. Ee, eğer tam kare olmazsa, mesela yirmi sayısından örnek verelim. Karekökünü aldığımızda tam sayı değil olmadığı için bu sayı dördüncü adıma gidecek. Dördüncü adımda birler basamağına yuvarlanıyor. Şimdi birler basamağına nasıl yuvarlanacak? Mesela kök yirmi kimle kimin arasında? Kök on altı ile kök yirmi beş arasında. Yani dört ile beş arasında. Yani bunun değeri dört virgül nokta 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 şeklinde devam ediyor. Birler basamağına yuvarlamak demek arkadaşlar, birler basamağının sağındaki rakama bakıp eğer bu beşten küçükse dört olarak bırakıp beş ve beşten büyükse bunu beşe çıkarmak demektir. He, yani burada aslında birler basamağına yuvarlamak demek ya dörde ya beşe yuvarlamak demektir. Bu da hangisine yakınsa ona yuvarlanacağı anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar buradaki, e, programımız belli oldu. S-, sayımız iki yüz yirmi altı. Karekökünü alıyoruz. iki yüz yirmi altı tam kare olmadığı için sonuç tam sayı çıkmayacak. Peki en yakın olduğu tam sayı ne? Onu bulalım. Yuvarlama işlemi onu bulduruyor aslında bize. Şimdi iki yüz yirmi altıya en yakın tam kare sayı iki yüz yirmi beştir. iki yüz, kök iki yüz yirmi beş de kaça eşittir? on beş. Şimdi tekrar on beşin karekökü alınacak. Sonuç yine tam sayı değil. Kök on beş kime yakın? Kök on altıya yakın. Dolayısıyla bunu kök on altıya yani dörde yuvarlayacağız. Şimdi dört tam kare sayı olduğu için karekökünü aldığımızda sonuç direkt iki çıkacağı için herhangi bir yuvarlama falan yapılmayacak. Sonuç ekrana iki olarak görünecek.